Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size ölü bir akü diriltilebilir mi, diriltilemez mi onu anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler. İnceleyeceğimiz akü Ritter'ın jel aküsü. Bu duvarlara yapışık olduğu için göz mecbur kesmek zorunda kaldım. Ve bunu bu şekilde kestim. Bu aşamaları hızlı hızlı geçip plakaları inceleyeceğimiz için bu aküyü hemen çıkartıp plakaları atölyemize götürelim. Orada kendimiz inceleyelim, kararımızı verelim ve akü kurtulur mu, kurtulmaz mı, ölü akünün plakaları ne duruma gelmiş, sağlam akü nasıl olur onu görelim. Akü plakalarını önümüze aldık, atölyemize getirdik. Umarım bu açı sizi tatmin etmiştir. Ben de cep telefonuma bir ayak aldım eşimden. Eşim çok kullanıyor bu tür aksesuarları ama ben pek kullanmadığım için, videoda çekmediğim için pek tercih etmiyordum. Fotoğraf makinesi var. Fotoğraf makinesi çeşitli de çok var. Onlarla da çekim yapabilirim ama teferruat beni yoruyor. Cep telefonu daha pratik. Zaten montajı da cep telefonundan yaptığım için cep telefonu bana yetiyor. Bu çok çamur oluyor. O yüzden fazla kurcalayacağım için eldiven taktım. Normalde asit dense de pamuklu elbiseleri yalnızca yakar. Yani yün elbiseye ve naylon elbiseye rengini biraz sarartabilir ama çürütmez. Şimdi burada görüyorsunuz bir plaka var. Bu plaka ölü akü plakası. Bu artı, yani anot plakası. Bu plaka gördüğünüz gibi anot çamuruyla sıvanmış. Kendi yapısı değişmiş. Bu üzerindeki çamuru bir yerde kurşun ve antimon minerallerinin karıştırarak bazı akülerde antimon kullanılırmış. Antimon akü deniyormuş onlara. Her neyse belli bir madde kullanmışlar. Çünkü her aküde farklı madde kullanıyorlar. Burada ne kullandıklarını oturup analiz edecek değiliz. Fakat akü çalışırken genelde, daha doğrusu sürekli artı kutuptaki plaka ölür. Kararıyor. Çünkü oradan kopuyor parçacıklar. Oraya yapışıyor. Eksi kutuplara hiçbir şey olmuyor. Sapasağlam kalıyor. Hatta bu Pakistanların videolarında bazen denk geldi, bakmıştım. Akü yenileme konusunda bu amatör tezgahlarda gayet de güzel iş çıkartıyorlar. Bu eksi plakaları tekrar kullanıyorlar. Hiç değişiklik yapmadan kullanıyorlar. İşte jel akü deyip de içindeki madde bu.
Resmen kağıt hamur yani. Jel falan değil. Ha gerçi jel olsa ne olur? Kağıt hamur olsa ne olur? Ben kağıt hamuru daha çok tercih ederim. Çünkü geri dönüşümünde onu ayırmak daha basit. Jeli nerede kullanılır? Hiç karşıma gelmedi biliyor musunuz? Kaç tane akü açtım şimdiye kadar jel yazan. Hepsinin içinden böyle şeyler çıktı. Daha doğrusu bu malzemeden çıktı böyle şeyler demeyeyim de. Şimdi görüyorsunuz bu eksi plaka. Eksi plakada hiçbir problem yok. Sapasağlam. Öyle sülfat, mülfat, beyazlık da göremedim. Aslına bakarsanız ben açtığım şeylerde, akülerde, gerçi açarken çok hırpalanıyor ya. Olan kimyasal bir oluşumu da görmeniz zor. Bakın ölü akü. Gördüğünüz gibi zaten plaka gitmiş. Siz buna desülfatör bağlasanız ne olur? Bağlamasanız ne olur? Yani akünüz böyle olduktan sonra ben aküyü aldım, dirilttim. Efendime söyleyeyim, akü eski günlerine geri döndü. Ya bunlar saçma sapan şeyler ya. Başka bir şey değil. Akünün yukarıda gördüğünüz eksi plaka var ya. Eksi plaka gibi bu artı plaka biraz rengi farklı olur bunun. Sarımsı bir hal olur, bir toprak rengi olur. Bu plaka bak görüyor musunuz? İçerisinde iskeleti kalmış. İskelet gitmiş yani. Onların içerisinde biraz sonra göstereceğim. Hasır şeklinde şey kullanılır. Kurşun kullanılır. Bunun o hasırın köşesi kalmış. Yani bu gerçekten ölmüş bir akü. Bunu diriltecek baba yiğit varsa ben bütün çiftliği ona hediye edeceğim. Burada ben de bu akülerden kullanıyorum. Bu da eski aküler. Bu bir müşterimin aküsü getirip bırakmıştı. Ölü akü diriltir misin demişti. Ben de tabii canım neden olmasın dedim. Diriltiriz. Ölüyse niye diriltmeyelim? Zaten işimiz bizim ölüleri diriltmek. Yani böyle başlık kullanıp da videolar bana da çıkmaya başladı. Ben eskiden böyle akü videosu falan izlemezdim. Böyle akü videosu çekince bir iki de müşterim bana akü videosu linki atınca böyle bana da çıkmaya başladı. Şuna bak, buna bak. Bakıyorum arkadaşlar maşallah hepsi büyücü gibi ölü aküleri diriltiyor. İçerisine sirke koyuyor. Sirke asidik asit diye bir malzeme. Yani sen bu sirkeyi koyduğun zaman asidik oranını yükseltirsin. İletkenlik artar. Akü birazcık toparlar kendini, daha canlıymış gibi görür. Daha hızlı ve kesin ölüme doğru gider yani asit oranı yükseldiği zaman. Ya bu plakaya ne yapabilirsiniz? Bakar mısın yani? Al. Ölmüş dedenizi topraktan çıkarsanız onu tekrar eski haline çevirebiliyorsanız, böyle bir yeteneğiniz varsa zaten bu aküyü de diriltirsiniz. Ya bu akünün dirilmesi veya ölü aküyü diriltmek olmaz. Aküyü diriltecekseniz o plakalar yerinde olmalı bir kere.
Burada plaka görebilen var mı? Yok. Az önce plaka kalıntısı ki 3. Ramses'in cesedini inceliyoruz. O bile daha sağlam. İşte gördüğünüz gibi hasır plaka burada. Bu bunun içerisinde olması gerekir. O çamur buna sıvalı vaziyette olacak. Bu şekilde olması gerekir. Ama köşesi kalmıştı yani. Bu küçük bir akünün plakası. Göstermek için geçen videomdan kalma böyle anlatırken kullanırım diye tutmuştum elimde. Her plakanın arasındaki artı plakanın, yani anot kutbunun plakasından bahsediyoruz. Bak separatörü çekiyorum. Eksi plaka sapasağlam. Onu kaldırıyorum. Artı plaka ölmüş. Çamur haline gelmiş. Yani bunu işte iç direncini ölçüyorsunuz ya. Buradan iletimi sağlamayınca direnç fazla gösteriyor. O fazla göstermesinin sebebi bu. İç direnç fazlaysa burada ilk başlarda sülfatlaşma, aküler, plakalar sağlamdır. Sülfatlaşma giderilebilir. Ama burada giderilecek bir plaka kalmamış zaten. Akü ölmüş. Bunlar da bana geldiğinde performansını artır diye vermişti. Ya baktım iç direncine, iç direnci olmuş 28. Yani dedeme ne yaparsan yap. O dede bir kere yani ömrünü yaşamış, bitmiş. Bu saatten sonra delikanlı yapacak halimiz yok. Bu da olmuş dede nene. Yani diyeceğim o ki öyle videolara aldanmayın ve gaza gelip de ben gideceğim hurdalıktan toplayacağım aküleri. Onları dirilteceğim. Hurdalıkta dirilttiğiniz aküler ne biliyor musunuz? Adam bilmiyor, almış aküyü bir iki kullanmış, kaldırmış gıcır gıcır hiç yorulmadan şeye bırakmış, depoya. Depoda <clears throat> sülfat tabakası onun iletkenliğini azaltmış. Siz ona darbeli akım, darbeli akım da darbe yaptığı için aslında aküyü kurtarmıyor. Yani onu bir ara tarif ederim başka videolarımda. Anlatabileceğim bir şekilde anlatmaya çalışırım. Böyle yavaş akım verdiği için, yavaş yavaş enerji onu çözdüğü için kurtarıyor. Akımda diyorum ama gerilimden bahsediyorum. Akımı çok düşük verir. Gerilimi yüksek verir. Bakın mesela şu anda inceliyorum. Katot plakası sapasağlam duruyor gördüğünüz gibi. İçerisindeki iskelet de duruyor. Onun için size açtım, onu gösterdim. Onlarda herhangi bir şey yok. Dediğim gibi bunları geri dönüşümde tekrar kullanırlar. Belki de o yüzden sizden akü firmaları bunu satın alıyor. Bu plakaları yine kullanıyorlar mı? Bilemedim şimdi. Onlarda çalışmadım akü firmalarında hiç.
Görmedim de. Fikir yürütemeyeceğim. Ama tabii ki burada geri dönüştürülemeyen hiçbir malzeme yok, biliyor musunuz? Kutuyu da dönüştürebilirsiniz. Plakayı da dönüştürebilirsiniz. Sonuçta kurşun pahalı bir madde. Onu da dönüştürebilirsiniz. Bu çamur da dönüştürülebiliyor. Bu çamuru ne yapıyorlar biliyor musunuz? Topluyorlar bu anot üzerindeki çamuru, anot plakasındaki bir yerde yakıyorlar. Bu tekrar böyle sarı bir hal alıyor. Sonra onu suyla ıslatıp hamur şeklinde yoğurup tekrar kullanıyorlar. İçerisinde bazen toz sarı mineral atıklarını da gördüm. Ama bu katotları alıp tekrar kutup başlarını döküp yeniden kullanıyorlar. Hiçbir işlem yapmadan. Yalnızca temiz temiz bozmadan çıkartıp yeni kutup başlarını döküp kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi hiç zorlasam dahi o plakalardaki çamur, katot plakalarındaki yani eksi plakadaki çamur dökülmüyor. İşte bu şekilde bakın ağ şeklinde plakaların içerisine doğru işleyip belli bir üste belli bir köprü atılarak plakalar birbirine bağlanmış oluyor. Bu plakaları ben bir tarafta atacağım atölyenin, daha doğrusu dışarıda hurdalamanın bir tarafında, yağmur almayacak bölümde atacağım. Bir gün aklıma bir fikir gelir. Ham madde lazım olur. Bunları orada kullanırım, incelerim. Yeni projelerde kullanabilirim. Aslında o çamuru da atmamam gerek. Çünkü bazen gerçekten bir bilgi ediniyorsunuz. O bilgiyi ışığında o çamur size çok lazım olabiliyor. Bunların ne olduğunu az çok anladık. Kağıttan başka bir şey değil. Yani siz de görün. Böyle elimde verdiği his de kağıt hissi. Hep böyle orijinal bir malzeme olacağını umuyoruz. Daha anlamlı bir şeyler bekliyorsun içeride. Fakat bildiğiniz kağıt yani. Kağıdı da suda ıslamış olsam, kartonu daha doğrusu o kalınlıkta bir kartonu aynı etkiyi yapacaktır. Bu sıkıştırılmış peçete düşünün. Onun gibi bir hissi var. Elde bıraktığı his bu. Atölyeme bakın, görüyor musunuz? Dedemizin kemikleri çıkıyor. Yani bu durumda ne yapabilirsiniz? Kemikleri toplarsınız. Onu tekrar hayata çevirir misiniz? Çevirmez misiniz? Siz karar verin. Şimdi bazı müşterilerim gidiyor mesela. Videoları izleyince çok çabuk gaza geliyor. Desülfatör cihazına aşırı anlam yüklüyor. Arkadaşlar desülfatör cihazı akünüzü kurtarmıyor. Yani böyle kurtarmıyor. Çünkü akünüz zaten ölmemiş ki. Akünüz diri. Sadece sülfatlaşmış. O sülfatı çözüyor. Ama akünüz ölmüş. Bana geldik bir arkadaşım dedi ki benim şu akülere bir bakar mısın dedi. Kıramayacağım bir arkadaş. Aldım mosket aküleri. 7 yıl kullanmış onları zaten.
Yani insan yaşıyla 70 yılda. 70 yaşına gelmiş bir dede. Tekrar bundan damat olur mu? Yani olsa bile dede derler ona. Yani dedeliğinden hiçbir şey kaybetmez. O yüzden gidip de ben de hani kırmayayım dedim, alayım hem de incelemiş olurum. Aldım, baktım iç dirençleri olmuş 28. Yani performansı düştü diyor. Ya düşsün artık yani 7 yıl olmuş. O yüzden o akünün kurtulması mümkün değil. Açsak içi de kesin böyledir. Yani bunlar da niye böyle biliyor musunuz? Az akü, çok amper çekildi. Bunu kullanan arkadaşı biliyorum. Ona dedim ki akü alalım sana ve panel alalım. Yani kullanımın çok fazla. Buzdolabı kullanıyor. 4 tane akü almıştık ama bu aküleri besleyecek panel yoktu. Arkadaş çok bilmiş ya. Israrla bana panel değil akü lazım. Bana panel değil akü lazım. Al sana akü dedik. Ismarladık, geldi bu aküler. Bu aküler 3 yıl sonra aküler zaten ömrü bitti. 3 yıl bile dayanmadı herhalde. En son bunlar da ölünce ne dedi biliyor musun? Nasıl biliyorsan öyle yap. Şimdi ona 4 tane akü yine aldık 100 amper. Fakat onu günlük olarak tutacak ve gündüz paneli, daha doğrusu buzdolabını falan çalıştırdığı zaman akülerden kullanmayıp o enerjiyi panelden karşılayabilecek bir sistem yaptık. Bak 4. yıl oldu. Arkadaştan hiç ses çıkmıyor. Burada benim komşum o. Çobanlık yapıyor. Onun kendi kaldı küçük bir evi var. Orada kullanıyor. 2 tane 100 wattlık paneli var. Yani 100 wattlık 2 tane panelle sen ne yapabilirsin ya? Aküler dolduramazsın. Sürekli aküden yemiş. Sürekli aküden yemiş. Gündüz aküye çok yüklenmiş şarjda. Bazen çok aşırı akım çekmiş. Yani plakalar mahvolmuştu. O yüzden bu güneş sistemleri kurarken bir ara o konu hakkında da ben bir video çekeyim size. Çünkü güneş sistemi kullanan birçok arkadaş var. Güneş sistemi kullanırken yapmanız gereken hesabı düzgün yapmak. Yani gidip de başkasına yaptırdığınız zaman başkası sizin nabzınıza göre şerbet veriyor eğer helal süt emmemişse. Gidip şey yapar. No, bakar ki sizden para çıkmayacak. Ucuz bir sistemde he he kardeş senin bu işini görür der. Satar size. Ondan sonra sen gider ağlarsın, o sana akü satar. Sen gider ağlarsın, o sana panel satar. Yok der şunu takalım, bunu edelim. Bir bakarsın ki vereceğin paranın 3 mislisini vermişsin zaten. Elde avuçta da uyduruk bir sistem var. Sonuç olarak ölü aküye yapılacak tek bir hareket vardır. Ona karşı son görevimizi yerine getirip onu huzur içerisinde yatacağı, uyuyacağı mezarına uğurlamak olur. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
عليك يا سيدنا.